Kız ileride ileride ileride.
Konya'nın Meram ilçesi Harmancık mahallesindeki Harmancık Parkı'nda başıboş bir pitbull görenler durumu polise bildirdi. Ekipler anında harekete geçti.
Gel kızım gel. Gel kızım gel.
İhbar üzerine parka giden Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ekipleri uzun uğraşlar sonucu köpeği kıstırdıkları bir konteynerde yakaladı.
Gel kızım gel. Gel kızım gel. Ha burada. Tamam.
İçeri girsek saldırır mı bize acaba ya?
Pitbull'u Meram Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerine teslim eden polis, köpeğin sahibini bulmak için çalışma başlattı. Güvenlik kamera kayıtlarından köpeğin bir otomobilden indirildikten sonra parka salındığı belirlendi. Polis ekipleri köpeği parka bırakarak kaçan ve vatandaşların can güvenliğini tehlikeye atan MB'yi Meram ilçesi Kovanağzı mahallesindeki evinde yakaladı. MB'ye Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında 40.860 lira idari para cezası kesildi.